Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun. La a'budu ma ta'budun. Ve la entum abidun ma a'bud. Ve la ana abidun ma abadtum. Ve la entum abidun ma a'bud. Lekum dinukum veliye din. Allahu Ekber. Sadakallahul azim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Okumuş olduğumuz sure Kâfirûn suresi altı ayet-i kerimeden oluşuyor. Bu surenin bir diğer ismi de İhlas suresi. Biz İhlas suresi olarak Kul huvallahu ahad, Allahu samed şeklinde başlayan e, dört ayet olan ve hepimizin bildiği sureyi biliyoruz. Fakat Kâfirûn suresinin bir diğer ismi de İhlas suresidir. E, Bundan dolayı e, bu iki sure için İhlaseyn, yani iki İhlas suresi tabiri kullanılır. Hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tavaf namazı kıldığında, iki rekat tavaf namazı kıldığında İhlaseyn surelerini okurdu. Yani birinci rekatta e, Kafirun, ikinci rekatta İhlas suresini e, okurdu diye hadis kaynaklarında mesela e, Sahih İbn-i Mace'de bunu e, görebiliyoruz. Yani ifade İhlaseyn olarak geçiyor. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir sefer sırasında sabah namazını kıldırdı ve e, bu iki sureyi okudu. Birinci rekatta Kafirun, ikinci rekatta e, Kul huvallahu ehad suresi ve bu da yine İhlaseyn olarak geçiyor. Neden İhlaseyn denmiş? Çünkü her ikisi de Allah Celle Celaluhu'nun vahdaniyetini, tek olduğunu, yani ibadet edilecek, tapınılacak tek yegane varlığın Allah olduğunu bildiren surelerdir. Birisi daha çok e, kavli ve itikadi anlamda Allah'ın tekliğine vurgu yapar. İhlas suresi olarak bildiğimiz Kul huvallahu ehad de ki Allah birdir şeklinde. Orada yani bunu bir slogan olarak, itikat olarak Allah'ın birliğini söylemeyi ve e, Allah'ın tek olduğuna inanmayı e, vurgular. E, diğeri ise daha çok ameli anlamda e, Allah'ın tek olduğunu, Allah'tan başka kimseye ibadet edilemeyeceğini, sizin gibi, e, sizin yaptığınız gibi putlara değil sadece Allah'a ibadet edilir. Dolayısıyla burada da ameli anlamda tevhid e, manası çıkıyor. Bundan dolayı her ikisi de ihlas, yani ihlas ne demek mana itibariyle? E, bir şeyi has kılma, öz olarak sadece bir şeye has kılma. Hani muhlisine lehu'd-din diye geçiyor ya, dini ona has kılıyorlar. E, muhlis olarak sadece Allah'a ait olarak yapıyorlar e, demektir. Dolayısıyla bu anlamda Kafirun ve Kul huvallahu ahad diye bildiğimiz sureler İhlaseyn suresi diye ifade edilir. E, neden nazil olmuştur? Sebebi nüzulüyle ilgili kaynaklarımıza müracaat ettiğimizde e, şunu görüyoruz. Tabi Mekkeli müşrikler e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle e, türlü türlü mücadelelere giriştiler. Efendimizin ilk tebliğ e, yıllarında, ilk tebliğ sırasında önce görmezden geldiler, alay ettiler, e, efendim deli dediler, değil mi? İşte mecnundur dediler, bu delirdi dediler. E, efendim Kur'an'ın ayetlerini duydukları zaman ya bu bir şairin sözüne benziyor dediler. E, ve bu şekilde e, ilk başta yok sayarak, alay ederek, e, delirdi vesaire diyerek e, böyle bir mücadele gösterdiler. Ama tabi bunlarla Efendimiz'e üstün geleceklerini, onu e, davasından vazgeçirebileceklerini zannediyorlardı. E, sonuç öyle olmadı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, yine aynı şekilde tebliğine, Allah'ın e, tek ilah olduğuna, kendisinin onun peygamberi olduğuna e, dair o daveti devam ettikçe tabi müşrikler de panik yaptılar. Baktılar ki bu şekilde başaramayacağız.
Teklifler götürdüler. Efendim e, seni başkanımız yapalım. Kimle evlenmek istiyorsan onu sana verelim. E, işte ne kadar mal istiyorsan verelim. Dolayısıyla yani onu malla, mülkle, dünyevi bir takım şeylerle ikna edebileceklerini zannettiler. Yine başaramadılar. Ee, ve en son e, artık baktılar ki tamamen onun e, davasını silemiyoruz, onu bu yoldan vazgeçiremiyoruz. Bari dediler şöyle bir şey yapalım. Sen bir sene bizim putlarımıza ibadet et. İşte onların taptıkları o Lat, Menat, Uzza falan gibi bunlara sen e, bir sene ibadet et. Biz de bir sene senin Rabbine ibadet edelim. Böyle bir dönüşümlü ibadet teklifinde bulundular. Aslında bu bir aşamaya geldiklerini gösteriyor. Yani başarısızlıklarını gösteriyor. Çünkü baştan yok saydılar, delirdi dediler vesaire derken artık baktılar önüne geçemiyoruz. Bir sene sen e, efendim e, bizim putlarımıza ibadet et, bir sene de biz senin Rabbine ibadet edelim. E, ikimiz de birbirimizin katındaki e, faydalardan, hayırlardan istifade edelim gibi böyle bir teklifte bulundular. Tabii Efendimizin mücadelesi çok zor bir mücadele. Çünkü e, hakikaten e, o topluma İslam'ı anlatmak, onları o cahiliye döneminin kirlerinden temizlemek çok zor bir iş. E, ki bunu biz e, günümüzde de görüyoruz. Gerçekten hakikati insanlara kabul ettirmek kolay bir şey değil. E, bugün bakıyoruz bir genç e, tövbe edip ben efendim namaza başlayacağım, ben medreseye gideceğim, ben kılık kıyafetimi İslam'a göre şekillendireceğim e, veya bir sakal bırakacağım dese e, bazen öyle şeylerle karşılaşıyor ki bütün akrabası, çevresi, efendim işte amcaları, dayıları, anası, babası ne oluyor buna, e, kafayı mı yedi bu, efendim e, kim bunun beynini yıkadı, bu çocuk iyiye gitmiyor falan gibi bir olağanüstü hal ilan ediyorlar adeta. Halbuki bunlar putperest falan değil. E, birçoğu da kendisini Müslüman olarak tanımlayan insanlar. Ama günümüzde bile e, yani çoğunluğun Müslüman olduğu bir ortamda bile bir Müslüman gencin ben sakal bırakacağım diye böyle bir niyete girişmesi veya bir medreseye girmesi veya efendim bir cübbe şalvar giymesi, ben Efendimizin sünneti üzere yaşayacağım demesi adeta bir paniğe neden oluyor. Bundan dolayı evladını reddedenler, eve almayanlar, işte akrabalar arasında ciddi tartışmalar, bunlar yaşanıyor, hep bildiğimiz şeyler. O genç belki uyuşturucuya başlasa veya daha efendim kötü huylar edinse bunu hiç dert etmeyecek insanlar E, o genç hakikatin peşine düştüğü zaman hemen bir e, nasıl bunu engelleriz, nasıl bunu o yoldan vazgeçiririz, ne oluyor buna gibi bir telaşa giriyorlar. Dolayısıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin durumunu bir de düşünün. O putperest bir e, toplumda, müşriklerin içerisinde onları o batıl inançlarından çevirip İslam'a davet ediyor. Dolayısıyla o hakikati onlara kabul ettirebilmek, onları İslam'a çevirebilmek tabii ki zor. Ee, ama bu mücadeleleri tabii ki e, sonuç itibariyle başarısız olunca e, bu teklifle geldiler. Bir sene sen bize ibadet et, sen bizim putlarımıza ibadet et, bir sene de biz senin Rabbine ibadet edelim. Böyle bir ortak noktada buluşalım gibi bir teklif. Bunun üzerine Mevla Teala Hazretleri bu ayetleri inzal buyurdu. Ee, Kul, ey Habibim söyle, benim tarafımdan ilan et. Yani direkt ey kafirler demiyor. Onları Rabbimiz direkt muhatap almıyor. Ey Habibim söyle onlara. Ya eyyuhel kafirun, ey kafirler. La a'budu ma ta'budun. Ben sizin ibadet ettiklerinize ibadet etmem, etmeyeceğim. Bu fiil cümlesi oluyor. Ve la entum abidun ma a'bud. Siz de benim ibadet ettiğime ibadet etmezsiniz. Ee, yani ne siz benim ibadet ettiğime ibadet edeceksiniz, edersiniz, ne de ben sizin ibadet ettikleriniz o putlara ibadet etmem. Ve la ene abidun ma abettum. Ben sizin taptıklarınıza ibadet edici olamam. Ene abidun ma abettum. Ee, burada da tabii bir isim cümlesi var. Yine ve la entum abidun ma a'bud. Siz de benim ibadet ettiğime ibadet etmezsiniz. Şimdi e, bakıyoruz birinci e, kez e, a, ikinci ayette la a'budu ma ta'budun. Ben sizin ibadet ettiklerinize ibadet etmem buyuruyor. Sonra ve la ene abidun ma abettum. E, yine aynı şey aslında mana itibariyle. Ben sizin ibadet ettiklerinize ibadet edici değilim. O vasıfla vasıflanıcı değilim. Şimdi Kuranı Kerim tabi gereksiz bir tekrardan e, uzaktır. Böyle bir şey Allah'ın kelamında olmaz. E, neden aynı şey tekrar söylendi? E, buraya baktığımızda tefsirlerde bu sorunun cevabını şöyle söylüyor. Şimdi birinci e, efendim la a'budu ma ta'budun kısmı fiil cümlesidir. E, fiili muzari olduğu zaman neyi ifade eder? Hal ve gelecek zaman, müstakbel zamanı ifade eder. Yani ben ne şu anda ne gelecekte sizin ibadet ettiklerinize ibadet e, etmeyeceğim.
İkincisindeki ene ve la ene abidun ma abettum, burası ise isim cümlesidir. O da ne demektir? Ben e, sizin ibadet ettiklerinize ibadet etmekle vasıflanıcı değilim. Yani e, zamandan öte e, ne geçmiş zamanda, ne şimdiki zamanda, ne de gelecek zamanda bütün zamanları kapsayıcı bir şekilde, yani şu an etmiyorum, gelecekte etmeyeceğim ama geçmişte ettim mi? Hayır. Onu da kapsayacak şekilde ben sizin ibadet ettiklerinize ibadet edici ne geçmişte oldum, ne şimdi olurum, ne de gelecekte. Dolayısıyla e, bu anlamda ikisi arasında böyle bir fark var. E, bu surenin özelliği e, Efendimizin hadis-i şeriflerinde Berae suresi olarak, yani e, Beraetun mineşşirki buyuruyor Efendimiz. Şirkten beri olma demektir bu sure. E, ve bunun okunmasını Efendimiz çok tavsiye ediyor. Mesela bu sureyi okuyan bir sahabeyi gördüğünde e, çok hoşuna gidiyor. Bu kişi şirkten beridir diyor. E, yine başka bir sahabiye efendim okumadan, e, yatmadan önce bu sureyi okumasını tavsiye ediyor. Bu sureyi oku ve öyle yat. E, son okuduğun bu sure olsun. E, çünkü bu fe inneha beraetun mineşşirki buyuruyor. Şirkten berilik, uzak olma anlamını taşır. Dolayısıyla bu anlamda önemli bir suredir. E, şimdi tabii şöyle bir soru da akla gelebilir. E, mesele sadece tabii müşriklik değil, bir de hiçbir şeye tapmayanlar var. İşte ateistler var. Allah'ı, ilahı tanımayanlar var. Peki onlardan beriliği de ifade eder mi bu sure? Çünkü e, yani surede baktığımız zaman sanki sadece o başka şeylere ibadet edenler e, söylenilmiş. Ama hiç ibadet etmeyen, peki e, ilah tanımayanlar, onlar ne olacak? Şimdi burada cevap olarak da şunu söylemek gerekir. Velev ki surete bakıldığında o bizim e, hiçbir ilah tanımıyor, e, herhangi bir ilahı yok gibi gördüğümüz kişiler aslında onlar da bir anlamda e, edindiği ilahlar vardır. Hiç yoksa hevalarını ilah edinmişlerdir. Dolayısıyla bu anlamda aslında onlar da bir putperesttir. Yani e, ben e, Tanrı tanımıyorum. E peki neye göre hareket ediyorsun? Nefsin ne istiyorsa ona göre hareket ediyorsun. E bu da zaten Rabbimizin kelamında اَفَرَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ اِلَٰهَهُ هَوَاهُ e, hevasını ilah edineni görmedin mi buyuruyor Rabbimiz. Dolayısıyla onu da aslında her ne kadar kendisini ben e, hiçbir ilah tanımıyorum dese de aslında bir e, kendisine ilah edinmiştir. O da nefsidir. O da bir anlamda nefsinin e, efendim put olarak kendi önüne koymuştur. Dolayısıyla onlardan beri olmayı da kapsıyor Kâfirûn suresinin manası. Evet, sonuç olarak lekum dinukum veliyedin. Sizin dininiz size, benim dinim bana. Sizin ibadetiniz e, kendi artık neye ibadet ediyorsanız onadır. Benimki de e, Rabbime karşı olan ibadettir. O da bana aittir buyuruyor.
Mevla Teala Hazretleri. Evet, Rabbim dinini kendisine has kılan, hem sureta hem hakikat anlamında. Yani e, suret itibariyle evet e, biz Allah'tan başkasına kesinlikle zaten tapmamız, e, ibadet etmemiz, ona şirk koşmamız mümkün ve muhtemel değildir. Ama hakiki anlamda e, bunu aşabilmek o biraz zordur. E, bir insanın yaptığı her işi Allah rızası için e, başka hiçbir amaç gütmeden yapabilmesi zor bir iştir. Rabbim hem hakiki anlamda hem de suret anlamında her türlü e, dinini kendisine has kılabilmeyi bizlere nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.